Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labubu açıyoruz. Kuzenim almış bu arada doğum günüm diye.
Yırt direkt. Aç şunları bir.
<laughs> Sen ben
Bir paket. Paket.
Kartı var.
Oha! Siyah olabilir.
Olabilir.
Paketini. Ver açayım ben onu.
Ben açacağım.
Yırtma, böyle aç. Böyle aç. Böyle aç.
Niye?
Hayır bak böyle cips açar gibi aç.
Niye ki?
Diğer türlü açılmıyor. Kapat gözlerini.
Gözlerini kapat. Sadece kameraya göster. Bir de bize göster.
Ver, ver ben açarım ver.
Böyle açılmıyor işte.
Zorla biraz.
Aç be. Bak işte öyle açılmıyor.
Ver.
Makas verin şuradan.
Ver bana. Sap. Sap ver.
Dur.
Açıp geliyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Evet arkadaşlar açıyoruz.
Bakma bakma bak.
Bakma.
Bakmıyorum.
Bakma.
Sen göster.
Bakayım.
Siyah.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Nasıl vermedin mi?
Ya secret öyle olmuyor ki. Bak gözleri renkli oluyor.
Tamam bekle bekle göster göster göster.
Bir şey olmaz oğlum.
Bu ne ya? <laughs> Oğlum bu ne? Bu ne? Arkadaşlar secret çıktı. Mutluyum ama bu ne yani? Tipi de yamuk. Bak kafası da yamuk. <laughs> Neyse. Öpmeyin. Ay öpmeyin dedim. <laughs> Teşekkür ederim.
Oğlum.
Bay bay.
Oğlum.